Aa, hatıralar. Kendimi bildim bileli hep açtım. Örneğin okulda tahtaya çıktığımda ya da burada. Oh, oh. Aa, aa. Evet, bu çok kötüydü. Ama artık bir çözümüm var. Her sabah sağlıklı şeyler yerim. Sağlıklı yemek mi? Aa, hayatta olmaz. İşte leziz. Harika. Yemek budur.
Kızlar böyle şeyler yemez. Elma girmeyen eve doktor girer derler.
Ama anne. Ha? Eğer zinde kalmak istiyorsan her 2 saatte bir yemek yemelisin. Ben varım. Aa! Hazine gibi. Aha.
Aa, peki ya kahvaltı?
Endişelenme anne. Oh.
Aa, ne yapıyorsun?
<laughs> Diyet yapıyorum. Oh.
Hmm. Ha?
Aa, ne?
Hmm. İşte. <laughs> Bana da ver.
Aa. İyi.
Evet. Teşekkürler Emily.
Harika, orayalar sadece.
Emily, tahtaya gel.
Ah, hayır.
Oo.
Oh, hayır. Ay.
Oo.
Oh, dışarı.
Oh, hayır. Ha? Hey, ne yapıyorsun sen? Çok güzel. Sen de ister misin? Yok, sağ ol.
Hmm. <laughs>
Aa, Ron.
Hmm, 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 hmm.
Ron, sana söylemek istediğim bir şey var.
Ne?
Çok hoşlandım. Sandviçinden.
Oo, ne? Ne?
<laughs> Teşekkürler Ron.
Hepsini yedin.
Saat kaç oldu?
<laughs>
Yemek vakti. Diyetteyim zaten. Selam Jess, bu akşam gösteriye gidiyor musun?
Evet ama... Ne? Ne yaptın?
Oh,
Ne yapıyorsun sen?
Endişelenme, bu beyaz çikolata.
Oo, çok zekice.
Hey, keşke kolam olsaydı.
Aha, bu iş tam benlik.
Bu da nedir?
Bugünkü yetenek gösterisine hazırlanıyorum da.
Oo.
Vay.
Vay.
Harika. Ama beden dersi vakti ve hoca hep ne der biliyorsunuz.
Benim dersimde yemek yasak.
Benim birkaç fikrim var.
Şeker yasak.
Ay.
Aa, Pete. Sonunda forma giriyorsun. Aferin sana.
<laughs> Ha? Hmm. Su mu? Cidden mi?
Tabii ki hayır. Bonibon mu? Bana versene. Tabii, bak gizlice yemek sokmanın birçok yolu var.
Unutmayın, kütüphanede yemek yasaktır.
Oo, Emily yine formdasın sanırım. Vay, Emily, bu akşamki sıkıcı okul gösterisini hatırlıyor musun?
Evet, artık daha sıkıcı olacak.
Chips and sweets, some of them crunches the best. Eat in the streets as well as I eat them in bed. Boring rules, when I eat my jokes right on the show. I can eat them whenever I want, you can stop me now. I wrap a burrito in my coat and stuff my hair with cola. Wherever I can travel, my yummies, baby.
Hazır mısın?
Evet.
Oh Emily, görüyorum daha yediklerin bayağı yaramış.
Girebilir miyim?
Vay, spora mı başladın? Ne?
Ha? Hayır, Kapris Hanım olamaz.
Maalesef seni bu şekilde içeri alamam.
<laughs>
Vay!
Hey Jess.
Oo!
Selam.
Vay!
<laughs> Hay iyiymiş.
Ha, sen de ister misin?
Tabii.
Pete nerede kaldı?
Şapkayla giremezsin. Adın neydi senin?
Bu... Taze mısır, sen de al yavrunu sevindir.
Olmaz. <gasps> Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne? Hadi ama izin verin. Geçebilir miyim?
Sen içeri gir. Sen burada kal.
Öf, tamam. Ne? Bu benim son şansım.
French fries and burgers and milkshakes, Snickers and that's my diet mix. We will, we will eat food. Chew it. We will, we will eat food. Come on.
Ne haber Emily?
İyi ama nasıl, yoksa hasta mısın?
Bir yolunu buldum bak.
Aa, harikasın Pete.
Aha.
I love marshmallows, cakes and sweets. I won't refuse those yummy treats. We will, we will eat food.
Sessizlik.
Oh.
Gösteri varken yemek yiyemezsin.
Aa, hadi ama canımız çok istiyor.
Umurumda değil. Kural kuraldır.
Aa!
Yakalandım.
Sorun değil.
There is nothing that can stop us. I just wanna eat like a horse. You can call us glutton stars. I still wanna try the main course.
Aa, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yo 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 yo. Olamaz, olamaz, hayır. Kesinlikle değdi. Ah.